Selamlar herkese. Bir teknoloji gündemiyle daha karşınızdayız. Bugün sizlere yine birbirinden farklı teknoloji gelişmeleri, birbirinden ilginç haberleri hızlı bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Teknoloji bu kadar gelişiyorken tabii ki savaş teknolojilerinin gelişmemesi beklenemezdi. Almanya yapay zekalı böceklerle casusluk testlerine başladı. Bugün sizle bu haberimizin detayına iniyor olacağız. Diğer bir haberimiz ise OpenAI'dan öğretmenlere özel bir sürüm geldi. Yani ChatGPT aslında öğretmenlere özel bir sürüm çıkarttığını duyurdu. Buna ise ChatGPT for Teachers adını verdi. Bugün sizle bu sürümün de detaylarına yine birlikte bakıyor olacağız. Haberlerimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayınız. Avrupa tarihinde ilk kez A B D'den daha fazla askeri teknolojiye yatırım yapmaya başladı. Bunun tabi yorumlamasını birazdan sizlerle gerçekleştireceğiz ama bu çok önemli bir detay. Bakın, Avrupa ülkeleri artık A B D'den daha fazla savaş teknolojilerine yatırım yaptığı ortaya çıktı. Şimdi Almanya insanların giremeyeceği küçük ve dar alanlarda görev yapması için yapay zekalı hamam böceklerini eğittiğini ve bunların üzerinde çalıştığını duyurdu. Şimdi Swarm Biotactics şirketi aslında kameralar aracılığıyla gerçek zamanlı veri toplamaya olanak sağlayan e, sırtlarında özel çantalarıyla donatılmış cyborg hamam böceklerinin üzerinde çalıştığı e, bu hafta içerisinde elimize ulaşan haberler arasında oldu. Şimdi bu canlı böcekler aslında yapay uyarılarla kontrol edilebiliyor ve gerçek e, zamanlı istihbarat verileri de toplayabiliyor. Yani aslında bu böcekler artık nereye gitmeleri gerektiği, nasıl uçmaları gerektiği, hangi alanda bulunmaları gerektiği tamamen üzerlerine yerleştirilmiş çiplerle yapay bir şekilde gerçekleştirilebilecek, bulunduğu ortamdan görüntü alabilecek ve ses kaydı da gerçekleştirebilecek. Ve bu sayede de birçok ülkenin istihbarat bilgilerinin tehlikede olabileceği göz önünde bulundurulacaktır tabii ki de. Şimdi burada şöyle bir durum var. A B D'nin tabii ki en başta bahsetmiş olduğum konuya dönecek olursak A B D'nin NATO'daki aslında rolünün belirsizleşmesiyle birlikte Almanya askeri kapasitesini arttırmaya ve Avrupa savunma sanayisinde e, yerelleştirmeye odaklandığı bilgilerini paylaşıyor. Yani aslında Avrupa ülkelerinin son dönemde A B D'den daha fazla yatırım yapmalarının en temel sebebi de A B D'nin NATO'daki rolünün belirsizleşmesi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi son iki yılda Almanya'nın ekonomisi yavaşlamış olsa da tabii askeri teknolojiye yapılan yatırımlar yeni bir itici güç olacağı da ortada diyebiliriz. Şimdi birlikte Diğer haberimize geçebiliriz. Diğer bir gelişmemize geçtiğimizde ise OpenAI firmasının yeni bir sürümle birlikte duyurmuş olduğu ve çıkartmış olduğu aslında bir yenilik diyebilirim. Bu öğretmenlere ücretsiz olarak sunulan ChatGPT for Teachers adını verdiği ChatGPT'nin öğretmen sürümü olarak adlandırabiliriz. Şimdi iki bin yirmi yedi yılının Haziran ayına kadar ücretsiz bir şekilde öğretmenlerin kullanmalarına sunacağını aslında ChatGPT, OpenAI firması bunu açıklıyor. Burada da aslında öğretmenlerin ders materyalleri üretmesi için bu amaçla bunu e, piyasaya sürdüklerini ve kullanıma açacaklarını belirtiyor. Tamamen aslında okul ortamlarında kullanılmak için geliştirilmiş olan bir sürüm olarak, bir versiyon olarak bunu düşünebilirsiniz. Burada da aslında öğretmenleri, K on iki olarak adlandırılan eğitimcileri ve okul bölgeleri için tasarlandığını ChatGPT duyuruyor. Şimdi aslında burada ChatGPT yani OpenAI firması ders materyalleri üretilmesi için böyle bir sürüm çıkarttıklarını öne sürseler de her ne kadar da olsa eğitim sektöründeki verilerin de çok kıymetli olduklarını bilmelerinden kaynaklı olarak benim fikrim oradaki verileri de elde edebilecekleri bir sürümle birlikte aslında buraya da el atmış olduklarını söyleyebilirim. Şimdi burada aslında tıpkı kullanıcı sürümünde olduğu gibi ChatGPT beş nokta bir ile yine sınırsız mesajlaşma, başka uygulamalarla bağlanma, görsel üretimi, hafıza özelliklerini bu öğretmenler için çıkartmış oldukları sürümde yine sunacak. Fakat işte okullardaki öğrencilerin verilerini nasıl barındıracağını düzenleyen bir Family Education Rights Act denilen ve bununla uyum gösteren ChatGPT for Teachers sürümünü de ortaya koyduğunu söylüyor. E burada bir takım ekip çalışmalarının da düzenlenmiş olduğunu ve ekip çalışmalarına uygun bir sürüm olduğunu da ChatGPT burada açıklıyor. Şimdi öğretmenler aynı zamanda bu sürümle birlikte meslektaşlarıyla e, paylaşabilecekleri sohbetler ortaya koyabilecekleri, diğer öğretmenlerin ChatGPT'yi nasıl kullandığı e, bilgisine erişebilecekleri de yine OpenAI firması tarafından aslında e, duyuruluyor. Tabii bu öğretmenler için çıkarılan sürüm şu an için yüz elli bin eğitimciyi temsil eden bir bölge tarafında denendikten sonra tamamen tüm öğretmenlerin kullanımına da e, açılacağı yine OpenAI firması tarafından paylaşılan bilgiler arasında. Burada önemli bir noktada aslında OpenAI'nin eğitimden sorumlu başkanı Belsky'nin yapmış olduğu açıklamalar. Bundan da birkaç böyle cümlesini sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi Belsky'nin yaptığı açıklamalara göre şirketin amacı aslında öğretmenlerin yapay zekaya erişebilmeleri ve öğretmen odaklı bir deneyim yaşayabilmeleri için yapay zeka kullanmanın gerçekten yönlendirebilmek için böyle bir sürüm ortaya koyduklarını söylüyorlar. Ama tabii ki bence benim şahsi fikrim asıl amaç artık yapay zekanın da eğitim sektöründe çok ciddi bir şekilde yer edinmesinden kaynaklı olarak OpenAI firması buradan eksik kalmak istemedi ve çıkartmış olduğu bu sürümle birlikte de eğitim sektöründeki birçok veriyi de Elde edebileceği çok açık ve net bir şekilde aslında ortada. Yani tamamen data amacıyla yapılmış bir sürüm olarak söyleyebilirim. Zaten bu materyalleri öğretmenlerin oluşturabileceği çok farklı uygulamalar ve e, yine yapay zeka destekli birçok uygulamanın olduğunu da biliyoruz. Bu haftaki gelişmelerimiz bu şekildeydi. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Yeni güncel gelişmelerle bir sonraki videomuzda karşınızda olacağız. Hoşça kalın.